Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anne simülatör oynuyoruz. Mother simulator oynuyoruz. Yani bir anne oluyoruz ve bir çocuğa bakıyoruz. Ee, <laughs> başka ne olabilirdi değil mi? Daha fazla için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Şimdi e, burada beş tane mini görevimiz var. Bunları yapacağız, tamam mı? Bu bebeğe hızlı bir şekilde bakacağız. Kulaklığı neden taktığımı bilmiyorum. Oyunun sesi hiçbir şekilde kapanmıyor. Ben de full kısılmıyor. Yani ben de full kapattım o yüzden. Şimdi bu çocuğa emzik vereceğiz, tamam mı? Emzik, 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 emzik. Nerede emziğimiz? Burada. Evet, emziği veriyorum. Allah belanı versin, eksi on verdi. Niye eksi on verdi? Yık, pis çünkü emzik bok gibi, şuna baksana. Emziği yıkıyoruz. Al yavrum. Yavrum emziğini al. Al. Tamam, şimdi on puan. Evet. Buradan re- records mu diyorduk? Ha, menüye basıyoruz. Tamam, anladım. Şimdi gift from the baby diyor. Bebekten gelen bir hediye. <laughs> Bok gönderecek. Kesinlikle bok gönderecek. Ne olabilir? Evet, ne var? Ne var, ne var, ne var, ne var? Altını değişeceğiz hadi. Gel yavrum. Bebeğe baksana nasıl tutuyoruz. Şey gibi. Canlı kalkan gibi. Allah pardon, özür dilerim. Şunu ver bana. Au, pipisini gördüm. Pipini gördüm yavrum. Allah. Allah, yere de bulaştı. Neyse, burayı sileriz. Şimdi ne yapacağız? Çok garip durdu ya, neyse. Bu inşallah boynuna bir şey olmaz çocuğun. Şimdi böyle altını temizliyoruz. Sonra at bunu gitsin. Yeni bir tane geçiriyoruz. Heh, aldım. Lan oğlum yine bunu çıkarttım. Yine. Ha, tamam tamam, congratulations diyor. Bir an ödüm patladı var ya, süre bitti sandım. Menü. Evet. Dinner served. Yani bebeğe kahvaltı hazırlıyoruz. Uf, bakalım. Bakalım bakalım. Yavrum, biberon mu istiyorsun? Biberon, biberon, mutfak burada, evet. Mutfak burada. Şimdi bunları yıkamamız lazım, tamam mı? Açacağım suyu. Laka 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 laka. Şöyle yıkayacağım. Ondan sonra buradan sıcak su dolduracağım. Dol dol şey, açıl açılsana lan, niye açılmıyor bu? Şöyle koyayım bakayım bir dakika. Niye açılmadı ya? Allah Allah. Heh, tamam. Yanlış yere basıyormuşum. Kapağı da yıkayalım. Bunu da yıkadık. Çok güzel. Şimdi ne kaldı? Biberona şöyle yapacağız. Biberona sıcak su dolduracağız. Ve dik bir şekilde koymaya çalışacağım. Burası çok zor ya. Şöyle durmuyor. Lanet olsun, biberon durmuyor. Şimdi duvara dayamayı deneyelim. Heh. Vallahi oldu. İnşallah şeyi fırlatmadan biberonu. Ona lan. Ay, ha, tabloya tıklıyormuşum. Ya nasıl yapacağım? İnşallah dolmuşsundur. Ben doldun diye hissediyorum. Sen şuradan bir git. Sıcak suyumuzu da koyduk zaten. Değil mi? Bir daha koymayı deneyeyim yine de. Koymadıysam. Al bunu bebeğe ver şimdi. El yavrum. El yavrum yemeğin. Maman işte, neyse. Heh, on puan, tamam, bu da güzel. Her şeyi de fırlatıyor bu puşt ya. Ha, yine emzik istiyor. Emzik buradaydı, gördüm. Seni sıcak suyla yıkayacağım. Sıcak suyla. Oğlum sıcak suyla temizlenmesi gerekmiyor mu? Daha Allah Allah, çok saçma. Mantıksız olmuş. Soğuk suyla illa temizlememiz gerekiyor. Al.
Ne kaldı? Evet, bunu da yaptık. Records diyor. Yok, records değil lan. Nasıl da menü? <laughs> Oyundan çıktım ha. Bunu da yaptık. Hard moving. Bebeğe mama hazırlayacağız yani. Şimdi bu push da yavrumuza ismi ne olsun? Ebu Bekir Sıddık olsun adında hadi. Ebu Bekir Sıddık'a mama hazırlayacağız yavruma. Evet. Şöyle kalsın. Ay yanlış yaptım. Neyse dur. Dur dur düşme düşme düşme. Havada nasıl tuttum ama. Şimdi karnımız acıktı bizim de. Sürekli çocuğu düşündüğümüz için gebereceğiz en son. Şunu da bir yıkayayım, ondan sonra halledeceğim onu. Şu ekmeği yiyelim, gömdüm tamam. Bu biraz süremi uzattı benim. Şunu açabilirsem. Suyu doldur. Heh. Bırak şunu. Ya yine yere döküldü, lanet olsun. Neyse biraz yemek yiyelim. Göm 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 göm, enerjiyi gömüyoruz baba. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan su dökülmüştü değil mi? Şu kafa, kafayı da yıkamışız. Lan. Abi bir şey yapacağım. Hepsi dökülüyor. Hepsi birbirine karşı. Heh, dur dur dur. Sabit dursana. Şuraya sıkıştırmayı deneyelim yine. Olmuyor. Tam duvarın kenarına koysam yere düşecek. Masanın kenarına. Oo nasıl durdu lan? Neyse dur şöyle birazcık koyacağım buna. Koyabilirsem. Yukarıdan koymaya çalışıyorum ki kesinlikle dolsun. İnşallah dolmuşsundur. Şimdi al bunu. Sıcak suyu doldur. Evet, çok güzel. Neredeydi o şey? Kaba. Heh, tamam. Of, vallahi rahatladım ha. Lan emzik mi istiyorsun? Ay emziğine senin. Oğlum biz buna emzik vermedik mi demin ya? Benim aklım oynuyor bu çocuk. Alzheimer yaptı beni. Sinirden, stresten. Al. Verdim emziğini. Ver şimdi. Aa, ağlıyor. <laughs> Evil şeytan diyor. Bebeği ağlattım diye bana şeytan diyor. Evet, bir başarım kazandık. Ye. Şey iç. Neyse artık. Heh, on puan tamam. Piu, yine fırlattı puştu. Tamam bitti oğlum ne? Lan aa öleceğim öleceğim öleceğim. Bir şey yiyeyim, sosis. Salam sosis ne varsa yiyeceğiz. Ekmek ekmek. Kruvasan var. Kruvasan yedik. Tamam bir şey istiyor mu da? Emzik mi? Tamam yine emziği yere attın. Emziği yıkıyoruz veriyoruz şimdi bak. Hemen geliyorum yavrum. Al. Eksi on ne oğlum? Pis değildi ki emzik. Temizledim lan. Yeşil değil mi bu emzik? Yeşil. Başka emziği de yok zaten. İyice temizliyorum. Baya baya hayvan gibi tuttum. Artık alman lazım. Al. Bak bu emziği alma, döveceğim seni. Tamam. Bitti mi? Hani congratulations. Altına sıçtı ya. Ulan bu da yiyince hemen sıçıyor. Yavrum şurada kal. Allah özür dilerim. Neyse dur. Şu donunu al abisi. Allah taşaklar. Her yeri gözüktü çocuğun. Tövbe tövbe dur. Oğlum buna sıkacağım şey nerede? Pudra şekeri miydi? Pudra tozu ya. Ne tozuysa artık al şunu. Al ulan şunu. Tamam yaptım. Yıkadım. <laughs> Temizledim. Giy şunu da. Heh, çok güzel. Bak bebek mutlu. <laughs> Şimdi devam. Devam devam devam.
Bunu da yaptık. Altını da değiştik. Kahvaltıyı da hazırladık. Three pointer no ne lan? Evet, bunu yaptık değil mi lan? Yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Ve en son three pointer throw diyor. Ne, bebekle basketbol mu oynayacağız? Aa, on tane atmam gerekiyor otuz saniye içinde. üç saniyede bir. Nerede oğlum? Gel yavrum. <laughs> Allah Allah, çocuk gitti camdan uçtu. Lan nasıl çıkacağım dışarı? Şuradan mı? Oradan on tane eşya mı fırlatmam gerekiyordu? Bak bunları görmedim ya. Bezleri fırlatacakmışım. Ben çocuğu fırlattım. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim yavrum. Çok kötü bir babayım. Anneyim. Cehenneme gideceğim. Buraya bakarak da benim nasıl bir baba olacağımı bu videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Fırlat. Oğlum niye fırlamıyor bunlar? Şöyle mi? Fırlamıyor ki. Heh, anladım. Şimdi anladım. Şöyle yapmamız gerekiyormuş. on tane nasıl geçireceğim ya? bir. Hadi. Hadi. Olmuyor. Oğlum beş saniye kaldı. Nasıl yapacağım? İmkansız. Allah yine yere düştü. Dur. Dur dur, yapacağım yapacağım. Buna inanıyorum. Bunu yapabilirim. Hadi. Şu lanet olası bezlerden kurtulmam lazım sadece. Tek yapmam gereken bu ya. Hiu. Girmedi. Onda sıfır. Hepsini buraya atsam ne olur? Oğlum girdi lan bu. Çok güzel. Bir tane tamam. İlla bunları atmam gerekiyor. Lan lanet olsun sana çocuk. Herhalde attığım bezler geri geliyordur. Çünkü yoksa başka türlü sıçtık. Şurada yeniden doğuyordur o bezler. Spamlanıyordur mu? Neyse artık. Allah hiçbiri girmiyor abi ya. Tekrar tekrar aynı yere atabiliyor muyum? Atabiliyormuşum lan. O zaman hepsini buraya. üç. dört. Evet çok güzel çok güzel çok güzel. Evet beş. Hadi son beş. altı. Haydi bebeğim, daha kırk saniye var lan. Bunu yapabiliriz. Yuhu. Fırlattım tamam yavrum. Çocuğu da fırlatacağım en son, bekle. Çocuğu da göndereceğim. beş tane oldu. altı tane tamam. yedi tane. Son üç. üç. iki ve son. Lan oğlum iki olmamış ya. Bir tanesi lan yine girmedi. Şunu atalım. Hiçbir şekilde girmedi. Vallahi zaman bol diye uzatıyorum ben. Öyle umurumda değil. <laughs> Sallamıyorum yani. İstesem atarım. Bak son bir tane. Hadi. Haydi yavrum. Tamam. onda on oldu. Çok güzel yavrum. Başardık. Oh. Bu başarımla kazandık. Yaptık. Evet. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim. Daha fazla için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Buradan en yeni içeriği görebilirsiniz. Buradan serinin diğer bölümlerine ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.